Rüyaların dış görünüşün aldatıcılığını yüzümüze vuran, dikenli ve sert kabukların altında en tatlı şifaları saklayan, zahirde acı verici gibi görünen imgelerin bahtında nasıl muazzam bir kurtuluş reçetesine dönüştüğünü gösteren o hikmetli bahçesine hoş geldiniz. Bugün, rüya sembolizminin en paradoksal, en şaşırtıcı ve zorluğun içindeki kolaylığı en güzel anlatan bitkisini, çölün sert rüzgarlarına dayanan, develerin en sevdiği yiyecek olan ve isminde diken geçmesine rağmen manasında gül saklayan deve dikenini rüya dünyasında ele alacağız. Normal şartlarda bir diken görmek, can yanması veya engel olarak algılanır. Ancak rüya ilminin o tersine işleyen ve hakikati arayan terazisinde, deve dikeni bambaşka bir kimliğe bürünür. O, borçlunun ödeme makbuzu, dertlinin ferahlık nefesi, günahkarın tövbe gözyaşı ve manevi bir yolculuğun, haccın bileti olarak karşımıza çıkar. Rüya tabircileri bu sert bitkiyi üzüntüden kurtulmaya ve manevi dönüşüme yormuşlardır. Hatta bazıları onun içindeki lezzeti keşfederek onu enginar ile bir tutmuş, zorluğun ardındaki nimeti müjdelemişlerdir. Peki, rüyanızda gördüğünüz o dikenli tarlalar aslında hangi büyük borcunuzun bittiğini haber veriyor? O dikenler arasında yürümek sizi Kabe yollarına mı hazırlıyor? Ve bu rüya kalbinizdeki hangi katılaşmış noktayı tövbeyle yumuşatacağınıza işaret ediyor? Gelin bu dikenli ama şifalı, sert ama müjdeli rüyanın ardındaki sırları bir enginarın yapraklarını soyar gibi sabırla ve en ince detayına kadar birlikte keşfedelim. Rüyada deve dikeni görmek, rüya sahibinin hayatında zorluğun sonundaki selamete ve acının şifaya dönüşmesine tanıklık edeceği bir dönemin başladığına dair en güçlü, en manidar ve en umut verici işaretlerden biridir. Bu rüyanın ana teması kurtuluştur. Ancak bu kurtuluş, havadan gelen bir piyango gibi değil, bir sürecin, bir sabrın ve bir dönüşümün sonucunda gelen hak edilmiş bir kurtuluştur. Rüya tabircilerinin üzüntü ve kederden kurtulmaya işaret etmesi, deve dikeninin doğasıyla ilgilidir. Bu bitki, kurak topraklarda, zor şartlarda yetişir ama içinde şifalı özler barındırır. Rüyada bu bitkiyi görmek, rüya sahibinin çektiği sıkıntıların, darlıkların ve kederlerin artık miadını doldurduğunu, o dikenli yolların bittiğini ve artık düzlüğe çıkma vaktinin geldiğini müjdeler. Diken burada sembolik olarak derdi temsil eder. Ancak rüyanın genel atmosferi ve sonucu bu derdin devayla sonlanacağını gösterir. Kişi, o güne kadar canını yakan, uykularını kaçıran ve ruhunu daraltan meselelerden sanki bir dikenin cımbızla çekilip atılması gibi kurtulacak ve derin bir oh çekecektir. Bu bir ruhsal detoks, bir arınma sürecidir. Rüyanın en somut, en dünyevi ve modern insanı en çok ilgilendiren boyutuysa borç ödeme vurgusudur.
Borç, insanın hayatındaki en büyük dikenlerden biridir. Batar, rahatsız eder ve hareket alanını kısıtlar. Rüyada deve dikeni görmek, rüya sahibinin omuzlarındaki bu ağır yükten kurtulacağına, alacaklıların baskısının dikeceğine ve maddi özgürlüğüne kavuşacağına delalet eder. Neden deve dikeni ve borç? Çünkü deve dikeni doğada temizleyici bir bitki olarak bilinir. Karaciğer dostudur. Rüyada bu sembolün görülmesi, kişinin mali hayatındaki toksinleri, borçları temizleyeceğini, bütçesini dengeleyeceğini ve o dikenli, sıkıntılı ekonomik süreçten alnının akıyla çıkacağını gösterir. Bu rüya, sabret, çalışmaya devam et çünkü o borçlar ödenecek ve sen feraha ereceksin mesajını veren ilahi bir tesellidir. Ancak rüyanın manevi boyutu, maddi boyutundan çok daha derin ve sarsıcıdır. Deve dikeni, günahkar birinin tövbe etmesine ve hatta gayrimüslimin Müslüman olmasına işaret eder. Bu yorum, dönüşüm teması üzerine kuruludur. Dikenli, sert, yaklaşılması zor ve yabani bir halden yumuşak, itaatkar ve ehil bir hale geçişi simgeler. Günahkarın kalbi günahlarla katılaşmış ve dikenleşmiştir. Tövbe ise o dikenleri döker, kalbi yumuşatır ve güzelleştirir. Rüyada deve dikeni görmek, rüya sahibinin veya onun çevresindeki birinin yanlış yollardan döneceğini, vicdanının sesini duyacağını, pişmanlık duyarak Allah'a yöneleceğini ve manevi bir hidayet yaşayacağına delalet eder. Gayrimüslimin İslam'la şereflenmesi yorumu da bu özüne dönme ve hakikati bulma sürecinin en uç noktasıdır. Dikenli yol, batıl yoldur. O yolu terk etmekse selamettir. Bu rüya, kişinin iç dünyasında büyük bir devrim yaşayacağını, manevi kirlerinden arınacağını ve ruhsan olarak yeniden doğacağını müjdeler. Dikenler güle, hatalar sevaba dönüşmektedir. Rüyanın en kutsal, en heyecan verici ve yolculuk içeren yorumuysa hacla ilgilidir. Bazı yorumculara göre rüyada deve dikeninin çok olduğu bir yerde gezip dolaştığını gören kimse hacca gidecektir. Bu yorumun kökeninde deve ve çöl ilişkisi yatar. Hac yolculuğu tarih boyunca develerle ve zorlu çöl yollarıyla özdeşleşmiştir. Deve dikeni o kutsal toprakların bitki örtüsüdür. Rüyada kendinizi böyle bir arazide yürürken görmek, bilinçaltınızın ve ruhunuzun o kutsal iklime çağrıldığını, o meşakkatli ama bir o kadar da feyizli yolculuğa çıkacağınızı gösterir. Dikenlerin çokluğu, yolun zorluğunu değil, o topraklara olan hasretin ve oradaki manevi atmosferin yoğunluğunu simgeler. Hac meşakkattir, ancak sonu cennettir. Deve dikeni de zahmetli görünür ama şifadır. Bu rüya, rüya sahibinin kutsal topraklara yüz süreceğini, Arafat'ta vakfeye duracağını ve hayatının en büyük manevi hasadını yapacağını müjdeler. Bu bir davettir. Rüyanın enginarla ilişkilendirilmesi ise, hayatın zorluklarına bakış açımızı değiştirmemiz gerektiğini öğütleyen muazzam bir metafordur.
Enginar da deve dikengillerdendir. Dışı sert, dikenli ve ulaşılması zordur. Ama içi, o kalbi lezzetlidir, şifadır. Rüya tabircilerinin deve dikenini enginar gibi yorumlaması, rüya sahibine şu mesajı verir. Şu an yaşadığın zorluğun dış kabuğuna, dikenine bakıp da üzülme. O zorluğun, o sertliğin içinde senin için saklanmış muazzam bir lezzet, bir mükafat ve bir şifa var. Sabret ve o kabuğu soy. Bu rüya, kişinin karşılaştığı problemlerin aslında birer fırsat olduğunu, sabırla o dikenli süreci yönetirse sonunda çok değerli bir ödüle, enginarın kalbine yani şifaya ulaşacağını gösterir. Zahmetin içinde rahmet vardır. Dikenli ot, rüya sahibinin emeklerinin zayi olmayacağını, sadece biraz uğraşması gerektiğini ama sonucun tatmin edici olacağını haber verir. Psikolojik açıdan bakıldığında, deve dikeni rüyası savunma mekanizmalarının çözülmesini simgeler. İnsan incinmekten korktuğu için etrafına dikenli duvarlar örebilir, sert görünebilir. Tövbe ve üzüntüden kurtulma yorumları, kişinin bu savunma kalkanlarını indirdiğini, artık dikenli biri olmak zorunda olmadığını, insanlara ve hayata karşı yumuşadığını gösterir. Kederden kurtulmak, o dikenli zırhı çıkarıp atmak ve rahat bir nefes almaktır. Kişi, kendi içindeki barışı sağlamış, kendisiyle ve geçmişiyle, borçlarıyla, günahlarıyla yüzleşmiş ve bu yüklerden arınmıştır. Sosyolojik boyuttaysa deve dikeni, doğallığı ve dayanıklılığı temsil eder. Deve dikeni, kimse sulamasa da büyür, en zor şartlara direnir. Rüyada bu bitkiyi görmek, rüya sahibinin hayatın zorluklarına karşı muazzam bir direnç kazandığını, kimseden yardım beklemeden kendi ayakları üzerinde durabildiğini ve en çorak, yani umutsuz durumlarda bile hayatta kalmayı başardığını gösterir. Bu dayanıklılık ona sonunda başarıyı ve kurtuluşu getirir. Gayrimüslimin Müslüman olması tabiri, sosyolojik olarak kişinin bulunduğu çevreye uyum sağlaması, dışarılanmışlıktan kurtulup kabul görmesi, yani bizden olması anlamına da gelebilir. Deve dikeninin rüyada yeşil veya kurumuş olması da dekayı etkiler. Yeşil ve canlı deve dikeni, sürecin devam ettiğini ama umudun taze olduğunu, kurumuş deve dikeni ise sıkıntıların artık son bulduğunu, dikenlerin döküldüğünü ve sadece yakılacak, yani yok olacak bir posa kaldığını, yani kurtuluşun an meselesi olduğunu gösterebilir. Sonuç olarak rüyada deve dikeni görmek, hayatın zoru başarılan kısmıdır. Bu rüya size diyor ki, gördüğün dikenlerden korkma, o dikenler senin düşmanın değil, senin sabır sınavındır. Borcun varsa ödenecek, derdin varsa bitecek, günahın varsa affedilecek. Sen o çölün ortasındaki dirençli çiçeksin. Belki dışın sertleşti, belki yoruldun ama içindeki cevher o enginar kalbi gibi tertemiz ve şifalı duruyor. Eğer niyetin varsa o dikenli yollar seni Kabe'ye, hakikate ve huzura götürecek. Sadece yürümeye devam et ve dikene değil, onun koruduğu güle odaklan.
Yolunuz açık, tövbeniz kabul, borcunuz eda edilmiş ve gönlünüz ferah olsun. Rüyalarınızın size her zaman zorluğun ardındaki kolaylığı, dikenin ardındaki gülü ve zahmetin ardındaki rahmeti göstermesi dileğiyle, bilinçaltınızın o sonsuz, bazen dikenli ama sonu hep vuslata çıkan patiklerinde yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın, sabırla kalın ve esen kalın.